Yılanlar geldi, hepsi birbirinden. Senin benle sorunun ne? Benle bozdun kafayı kız. Yılanlar geldi,
Geldi tıs tıs
hepsi birbirinden.
tıs tıs.
Senin benle sorunun ne? Sorunun ne? Benle bozdun kafayı kız.
Yılanlar geldi tıs tıs.
Huyumu asla. Yalvarsanız size aynı karede poz vermem asla.
Hepsi birbirinden.
Düşman hayran olmuş. Alem asla.
Yılanlar geldi tıs tıs.
Yılanlar aramızda.
Düşman girdi aramıza süzülerek. Dans ediyor karşımızda sürünerek. Hadi bir yak sigara, babaya yak sigara. Gülerken düşman alıyor, sana yok sigara.
Yılanlar geldi, hepsi birbirinden. Senin benle sorunun ne? Benle bozdun kafayı kız. Yılanlar geldi, hepsi birbirinden. Senin benle sorunun ne? Sorunun ne? Benle bozdun kafayı kız. Senin benle sorunun ne? Benle bozdun kafayı kız. Yılanlar geldi, hepsi birbirinden. Senin benle sorunun ne? Sorunun ne? Benle bozdun kafayı kız.